Yepyeni bir kitap okuma maratonuna hepiniz hoş geldiniz. Kapaktan ve videonun başlığından aslında hangi kitabı okuyacağımızı biliyorsunuz ama ben yine de göstereyim. Kitap bunu bir şeyler intihar etti. Bugün Bıçak Sırtı okuyacağız. Benim yazardan okuyacağım ilk kitap. Çünkü ben yazarın kitaplarını ön yargılıyım. Bunu da itiraf edeyim. Belki bu videoyu da ön yargılarımızı yıkarız. Yazara değil, kitap türlerine aslında ön yargılıyım. Çünkü çok okumayı sevdiğim türler, troplar değil. Ama Bıçak Sırtı'yla bir şans vermek istedim. Bunun en büyük nedeni de sizsiniz. Çünkü yazarı okumamı çok istediniz. Ben de sizi kıramadım ve Bıçak Sırtı yazardan okuyacağımız ilk kitap olacak. Kitabın arka kapağını okudum. Çok bir şey anlamadım. Sonra giriş bölümünü ve birinci bölümünü okudum. Anladığım kadarıyla size de anlatmak istiyorum şimdi. İskender diye bir karakterimiz var. Geçmişinden yaralı bir karakter. Eğer giriş kısmında İskender'i okuduysak babasını ve ablasını kaybetmiş bir çocuk. Daha sonra yolu başka bir yöne evriliyor. İşte aslında dedesi de büyük dedesi de işte biri teşkilatta biri Akıncı Bey'i falan hani ama kendisi büyüdüğünde yani ilerleyen yıllarda böyle korkulan, işte her yerde sözü geçen, arkası sağlam, işte kabadayı <laughs> böyle mafyatik bir tipe dönüşüyor. Bu gerçek kişiliği mi nedir ne değildir henüz bilmiyorum. Okudukça, ilerledikçe öğreneceğiz. Bir de kadın karakterimiz var. Sahne adıyla Cavidan. Kendisi bir şarkıcı. Az solist yani. Ve İskender'le tanışıyorlar. Yani ana karakterlerimiz kitapta tanışmış bir şekilde. Biz o şekilde okuyoruz ilk başta onları. Nasıl tanıştıklarını henüz bilmiyorum ve merak ettim nasıl tanıştıklarını. Yani çünkü bayağı yakınlar. İskender Cavidan'ı aşırı sahipleniyor. Çok benimsemiş. Cavidan aynı şekilde İskender'e öyle. Ve Cavidan'ın gerçek ismini bile biliyor. O yüzden nasıl tanıştılar, aralarında nasıl bir bağ var ve kitabın ilerleyen aşamalarında nasıl bir hale bürüneceklerini çok merak ediyorum. Şimdi okumaya başlayacağız. Sayfa 40'tayım galiba. Ben 1-2 bölüm okudum. Oradan devam edeceğiz. Ve siz de izleyeceksiniz. Umarım keyif alırsınız. Ben geldim. Kitapta 99. sayfaya geldim. Olaylar başladı. Henüz hiçbir şey öğrenemedik. İskender nasıl bir ailenin içinde şu an asla anlamadım. Çünkü giriş bölümünde annesi işte annesinden değil babası ve ablasının ölümünden bahsediliyordu. Sonra şu an başka bir ailenin içinde anlamadım. Çocukken birini bulup ona yardım mı etti, ne oldu? Kafam karışık bir noktada. Cavidan hakkında hala hiçbir şey bilmiyoruz. Onu çok merak ediyorum.
Ve kitapta aşırı derecede eski dönem dizi vibe'ı var ve ben bunu çok sevdim. Cavidan'ın astrolist olmasından mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama çok eski bir dizi izliyormuş, okuyormuş gibi hissettim bu 99. sayfaya kadar. Onun dışında İskender Cavidan için şu an çok değişik şeyler yaptı. Bir gözüme girdi. Cavidan'ı rahatsız eden bir adam var. İşte sürekli mesaj yollayan, işte otele çağıran falan. İskender bunu öğrenir öğrenmez adamın <laughs> Cavidan'ı çağırdığı otele gitti ve en yakın arkadaşının emaneti de olsa neler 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 yapmadı ki. Cavidan da tabii sinirlendi. İskender kendini tehlikeye attı diye. Ve İskender'i tehdit etti. Dedi ki beni bir kere kaybedersen bu geri kazanamayacağım bir kayıp olur. Bunun ardından işte İskender de Cavidan'a şey dedi. Sana bir sır vereyim mi? Bu zamana kadar sayısızca tehdit aldım. Çok kez canıma kastedildiği de oldu. Allah var, birinde bile ufacık bir tedirginlik hissetmedim. Ama olur da bir gün biri soracak olursa seni tir tir titreten o gün hangisiydi diye bugün diyeceğim. Yani korkusuz bir adamı kendisini kaybederse bir daha kazanamayacaksın diye tehdit ederek korkutan bir kadın var kitapta. Bayıldım. Bayıldım yani, yalan söyleyemem, buna bayıldım. Bir de kitapta 3 Bey diye bir <laughs> karakter var. Gerçekten ismi 3 Bey. Onu da çok sevdim. Çok tatlış, komik bir karakter. Kitabın sonuna kadar olur durursa beni güldüreceğini, eğlendireceğini düşünüyorum. O da şey yapıyor, Cavidan'la İskender'in arasında bir şeyler <laughs> olsun diye uğraşıyor. Cavidan'a gidiyor, diyor ki işte İskender sana yenge dememizi istedi. İşte biz yenge demezsek bizi mahveder falan. İskender'in demediği şeyleri Cavidan'a o demiş gibi anlatıyor. Sonra İskender'e gidiyor, diyor ki işte Cavidan yengem diyor senin arkandan diyor kaldırıma çöktü, ağladı diyor, kendini paraladı falan diye anlatıyor. Tatlı, değişik, komik bir karakter. Şimdi okumaya devam edelim. <laughs> Çok tatlılar. Gerçekten böyle İskender aşırı derecede eski dönem adamı vibe'ı veriyor. Ne vibe'ı veriyor biliyor musunuz İskender? Eşref Rüya'daki Eşref vibe'ı <laughs> veriyor. Yemin ederim. Ay, Eşref Rüya bir yerden çalıntı diyorlardı. Bundan değil değil mi? Rezil olmayayım videoda. Aynı Eşref'e benziyor. <laughs> Şimdi Cavidan yıllar önce İskender'e bir tane atkı örmüş. İşte İskender onu yıllarca boynunda tutuyor. Sonra karşısına bir tane çocuk çıkıyor sokakta, işte çalışmak zorunda kalan bir çocuk. Atkıyı çocuğa veriyor. Çocuk da ondan diyor ki işte satabilir miyim, izin verir misin, buna çok para verirler falan diyor. İskender de tamam sat diyor. Sonra Cavidan o çocuğu görüyor yolda ve boynunda İskender'in atkısını görüyor.
Çocuktan atkıyı satın alıyor. <laughs> Sonra İskender diyor ki bu kadar kıymetsiz mi satıyorsun? İskender de diyor ki senin kokun silineli hayli bir zaman olmuştu. Belki yenisini ararsın diye bekledim diyor. Sonra şey yapıyorlar işte birazcık daha konuşuyorlar o konu üzerinden. Sonra işte böyle Cavidan böyle İskender'le yakınlaştıkları bir anda İskender Cavidan'a şey diyor. Sen bana kör kütük aşıksın ha Cavidan. Yani hemen hemen daha kitabın 100. sayfasında bunlar aldı başını gidiyor arkadaşlar. Aa, çok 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 iyi. Cavidan İskender'e işte başkaları olduğu için, yani başka kadınlar varmış gibi algıladığı için böyle bir triplendi, trip attı yani. İşte ben hayatıma kimseye almıyorum falan. İskender ne diyor biliyor musun? Körsün çünkü senden başkasına dokunamayacak kadar sana saplantılı olduğumu göremiyorsun. 22 yaşımda bir kez bir kadına dokundum. O günden sonra da kimseye ne elimi sürdüm ne de aklımın ucundan geçirdim. Ben her gece, her gün, her saat o gecenin hayaliyle bir kadının arzusundan öte gitmedim. Aa, siz aşıksınız ama yani. Yani bir niye olmuyorsunuz? Ya bunlar neden olmamış ki şu an? Hani kitapta da şey diyor işte, bir şey olmamış yani. Bir şey olacak gibi olmuş ama bir nedenden dolayı olmamış yıllar önce. Ama neden? Çok merak ettim. Ya. Hayır, hayır. Bir şey diyeceğim, ben bu kitabı seveceğim galiba. Ne oluyoruz? Hani dedim ya size İskender kendini tehlikeye atarak Cavidan için bir şey yaptı diye. Hala o konu dönüyor işte. Cavidan diyor ki seni öldürecekler. İskender de diyor ki belki de ölüm kurtuluştur. Sonra işte pes mi ediyorsun diye soruyor Cavidan. İskender de diyor ki pes etmek değil bu. Kabul ettim artık. Ölümün benim değil senin kurtuluşun olur. Aşamıyoruz zaten hiçbir şeyi. Neyi aşamıyorsunuz öncelikle? Neyi? Neden? Sadece sonu ne olursa olsun sen yaşa istiyorum diyor. Cavidan da diyor ki seni öldüren kurşun beni yaşatır mı sanıyorsun? Kitabı seveceğim galiba. Galiba seveceğiz.
Sonra da adama diyor ki ayrıca seni öldürmek benim hakkım. Yürü be. Yo. İskender diyor ki 22 yaşındaydım. Beni buramdan vurdun. Sonra yine ikisinin elini Cavidan'ın göğsüne koydu. Yine 22 yaşındaydım. Seni tam burandan vurdum. Bugün sıkılan hangi kurşun bizi öldürür ki? Takvimde yazan hükümsüz. Ben zaten 22'imde seninle öldüm. Ay durun. Durun, baygınlık, felaket, her şey durun. Aa. Siz ne yaşadınız? Siz ne yaşadınız? Ben şu an delireceğim. Çok güzel. Aa. Burada kız Kürtçe biliyormuş. Kürtçe bir şekilde iyi geceler diyor. İskender de Kürtçe bir şekilde ona karşılık veriyor. Cavidan de diyor ki sen hani benim için mi öğrendin demeye çalışıyor. İskender de diyor ki zaman zaman bana söylediğinden acaba ne boyutlarda olduğunu anlamak istediğim için bir bakayım dedim. Yalan. Yalan hani kız için öğrenmişsin, burada palavra sıkıyorsun. Ama neyse, tatlı bir karakter, tatlı bir adam. Felaket cümleler. Ben bu kitabın hepsini size okuyacak gibiyim şu an. Çok güzeller ama ne yapayım. Ya bunlar birbirine aşık. İkisi de birbirinin birbirlerine aşık olduğunu biliyor. Salıncağı kıracağım <laughs> şimdi sinirimden. Ama kimse bir şey yapmıyor. Bir nedenden dolayı olmuyorlar. Olmayacaklarını da biliyorlar. Olmamalarına rağmen bir aradalar. Olmayacaklarını bilmelerine rağmen bir aradalar. Ama neden? Çok merak ediyorum. Bana bunun nedenini söyleyin hemen acilen. Hadi. Ne? Ben şu an anlamadım. Şu an çok yoğun bir duygu <laughs> karmaşası içindeyim. Şimdi kitabımızda İskender Serhan diye biriyle çok yakın arkadaşlar, birbirine can borcu falan varmış. Ve Serhan saplantılı bir şekilde Cavidan'a aşık. Ve İskender'in Cavidan için öldürdüğü adam da Serhan'ın kardeşi.
Beynim yandı. Şu şekilde ifade edeyim. Ben ilk başta Cavidan Serhan'la sevgili, o yüzden olmuyorlar sandım. Sonra tekrar <laughs> okudum. Serhan o kadar saplantılı bir derecede Cavidan'a aşık ki Duygu diye bir kadını Cavidan yapmış. Cavidan gibi giyiniyor, saçları Cavidan gibi, makyajı, takıları, her şeyi Cavidan gibi. Ama kız aslında Duygu. Ama Serhan ona Cavidan diyor. Aa. Bu yüzden mi birlikte olmuyorlar? Selam. Bugün bayramın birinci günü. Henüz ev dolu değil. Bu yüzden dedim ki size hemen bir güncelleme yapalım. Şu anda kitabın 260. sayfasındayım. Bitirmeme bu kadar kaldı. Şu anlık sevdim. Ama kitabı okurken sürekli şey gibi hissediyorum. Sanki bu serinin başka bir kitabı daha varmış da devamını okuyormuşuz gibi hissediyorum. Karakterleri tanıştığı şekliyle okuduğumuz için olabilir. Arada başka karakterlere geçtiği ve onları da biliyormuşuz gibi okuduğumuz için olabilir. Bu arada bu karakterler başka bir kitapta var mı onu da bilmiyorum. Yani sürekli okurken sanki bunun bir başlangıcı olmalıymış hissi var. Onun dışında birazcık kıskançlık olayları var. Çok benlik değil. Ben kıskançlık seven bir insan değilim. Hatta hiç değilim. O yüzden onun kısımları okurken birazcık oluyorum. Ama yani İskender'in söylediği şeyler de beni düşürüyor şimdi, yalan yok yani. Güzel cümleler kuruyor. Cavidan da düşüyor haklı olarak. Bu arada olmamaların nedeni İskender'den kaynaklı bir olmama nedeni. Ama bunun temelini de anlayamadım. Nedenini bilmiyorum yani. Neden olmuyorlar hala bir açıklama yok. Güzel ama. Yani şu an kadar sevdim. 8 puan veririm ben bu kitaba. Sevmediğim bir şey olmadı. Böyle bir devam ederse ve böyle biterse ön yargılarımı kırmayı başaran bir kitap olacak. Ve bu benim için mutlu edici bir şey, sevindirici bir şey. Bakalım, okumaya şimdi devam edeceğim.
Kitabı bitirdim. Bu videoda bu arada her halime tanık oldunuz. Nihayet bitti. <laughs> Tahminimden uzun sürede okudum. Yani normalde bir günde okuyabilirdim. Hatta videonun başında da bir günde okurum gibi bir şey diyordum. Ama işte bayramdır, bayram telaşıdır, işte bayramın ilk gündür falan derken ancak gece elime alabildim ve gece bitirdim kitabı. Kitabı puanım 8. Yazara karşı ön yargımı yıktı mı yıktı. Bundan sonraki kitaplarına şans verir okur muyum? Okurum. Bundan önceki kitaplarını okumak ister miydim? Evet isterdim. Merak ettim. Kıskançlık çok yoktu. Çok yoğun değildi. Eski dönem dizi havası veriyor demiştim. Hala o lafımın arkasındayım. Böyle kulüp izlediniz mi bilmiyorum. Birazcık kulübü andırıyor işte o sahne, işte astrolist ortamı, işte gazino falan, işte ağır abiler, işte patronlar, müdürler falan. Biraz da <laughs> Eşref Rüya'yı andırıyor. İşte tavırlar. Böyle dönem dizisi izliyormuşçasına bir okuma oldu benim için. Keyifli bir okuma oldu. Aslında Cavidan'ın hayatını öğrenmek istiyordum. Bunu çok öğrenemedik. Yani geçmişini öğrenmek istiyordum. Çok öğrenemedik. Kitabın başındaki çocukluk anısının devamını öğrenmek istiyordum. Ya da öncesini öğrenmek istiyordum. Onu da öğrenemedim ve çok merak ediyorum. Hani böyle merak içinde kaldım. Zaten son bölüm de çok fena bir yerde bitti. Hani bunlar neden olmadı sorusuna hala cevap bulamıyorum. Hala bulamadım. Ve kitap bitti. Yani devamı var bu arada. Seri olacak, serinin ilk kitabı. Kötü bir yerde bitti. Nasıl bekleyeceğim bilmiyorum. Umarım ikinci kitap hemen gelir. Cavidan'ı sevdim ama kitabın sonundaki patlamasını çok anlamdıramadım. Hani çok bir anda oldu, ne alaka oldum. Çünkü kendisi de daha önceki geçmişini hatırladı. Hani daha önceki geçmişte yaşadığı şeyleri hatırladı. İşte asıl adının kullanıldığı zamanları hatırladı. O zaman böyle bir tepki vermiyorken sonda neden böyle bir tepki verdiğini anlamadım. Daha doğrusu tepki verebilir, haklı bir tepki. Ama o kadar yoğun bir tepki beklemiyordum. Sonunda ne olduğunu da bitti bilmiyoruz artık. İkinci kitapta öğreneceğiz.
Ya kötü bir kitap değildi. Dediğim gibi böyle dönem havası, işte ağır <laughs> abiler falan, o tarz kitapları seviyorsanız seversiniz. Yan karakterlere de ağırlık verilen bir kitaptı. Ali ve Şahnaz'ın hikayesinde okuduk. Bunlara ayrı bir kitap yazılır mı ya da ayrı bir kitapları var mıdır bilmiyorum. Ama okumak güzeldi. Ama onlarda da Ali'nin bir anda böyle sevgisini, yani o kadar yıllık, hani kitabın ilk başında bize öyle bir anlatıldı ki Ali işte aşkından ölüyor, asla vazgeçmez, yıllardır vazgeçmemiş, yıllardır unutamamış falan. Sonra kızına dedi ki bu gerçek bir evlilik olacak. Ne yaşıyorsun sen yani? Onu da çok anlamlandıramadım açıkçası. Bekliyorum şimdi. Cavidan'ı çok sevdim. İskender beni laflarıyla düşürdü. Şu anda sabahtan beri Carlos tüyü var. Huylandım, gitmiyor. 10 saattir böyle yapıyorum. <laughs> Kamera arkası. Neyse. Yani dediğim gibi ön yargılarımı yıktı. Okuması keyifliydi. Yazarın kalemi güzeldi. Böyle cringe olmadım. Ama şey dediğimin de arkasındayım bu arada. Hani dedim ya, sanki kitabın bir kitabı varmış ve ben onu atlamışım gibi hissettim okurken. Sanki bu karakterlerin öncesi varmış, öncesi yazılmış. Ama ben o kısmı okumadan, o kısmı bilmeden devamını okuyormuşum gibi hissettim. Bu his geçmedi, kitap bittiğinde de geçmedi. Sanki bir şeyler eksikmiş de ben bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Yine de sevdim dediğim gibi. Alıntılarını zaten biri size okudum. Daha da okuyabilirim. Okuyayım hatta bir tane daha. Cavidan İskender'e geçmişlerinde şey demiş, işte ben her zaman bir adım önde olmalıyım. İşte ben artık kaybetmek istemiyorum falan demiş. İskender de o zaman demiş ki sana söz, her zaman benden bile bir adım önde olacaksın. Kimse sana hiçbir şey yapamayacak. Senin canın benim canımdan bile öte olacak. Sana bunu bizzat ben sağlayacağım. Geçmişte böyle diyor ve gelecekte de bu sözünü kanıtlayacağı bir an geliyor ve kanıtlıyor gerçekten de. Gerçekten bu işte İskender düşürüyor insanı. Hani kendi hayatımda karşılaşsam asla düşmeyeceğim bir karakter. Öyle yok işte patronluk taslamalar, işte ağır abi tavırları, böyle bir kabadayılık falan. Ben sevmem öyle şeyleri. Kıskançlık da sevmem. Sahiplenilmeyi de sevmem. Ama bir kelime ediyor, bir cümle kuruyor. Düşüyorsunuz. O açıdan da güzeldi. Beni romantik açıdan tatmin etti. Evren açısından, işte karakter gelişimi açısından çok bir şey anlamadım. İkinci kitabı okuyacağım. Merak ettim. Güzel bir okuma olduğunu düşünüyorum. 8 puan da verdim. Benim iyi bir puanım bu 8 puan. 7 puanım da iyidir. 6 puanı çok sevmemişim demektir. <laughs> Bu bilgiyi de vereyim. Güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Ben şimdi bir sonraki maraton videosunu çekmeye gidiyorum. Görüşürüz.